Simcey kanalından herkese merhabalar, ben Ceyhun. Bugün kelebek hastalığı hakkında biraz konuşacağız. Discord'dan bir arkadaşımız bana ulaştı ve bu konu hakkında aslında birçok kişinin, daha doğrusu benim de bir bilgim yoktu. Ulaştığı zaman buna ben bilgi sahibi oldum ve sizlerin de bilgi sahibi olmasını istiyorum. Çünkü belki etrafımızda böyle arkadaşlar görmüş olabiliriz ve belki de ön yargılı davranmış olabiliriz. Biz bugün onu biraz da kırmak ve sizlere anlatmak istiyoruz. Dediğim gibi Discord'dan bir arkadaşımız bana ulaştı ve şimdi onunla beraber güzel güzel sohbet edeceğiz.
Eee, çoğu insanda yani sizinki gibi eee, nasıl desem yani normal kendi derilerinizi görüyorsunuzdur. Eee, bizde maalesef eee, onlar biraz daha hassas olarak eee, işliyor. Eee, doku eksikliği deniliyor eee, genelde. Eee, sonrasında mesela normal bir insan düştüğü zaman eee, en fazla morarır veya çürür. Eee, biz düştüğümüzde açık yara veya işte su toplama oluyor. Ceyhun abiyle benim konuşmamın e, en önemli sebebi de farkındalık. E, çoğu zaman büyüğümden, küçüğümden e, rahatsız edici. İşte bu çocuğu yaktınız mı? Veya e, herhangi bir sokağa çıktığımda iki üç tane çocuk peşimde beni eliyle göster. Zaten e, e, parmakla gösterme hani normal insan içinde de çok e, yani ayıp daha doğrusu.
Aynen öyle.
Ayıp bir şey fakat e, bu çok rahatsız ediyor bizi. E, ben ve diğer kelebek arkadaşlarımı. E, bu konuda tabii ki farkındalık çalışmaları çok fazla yapılıyor. E, yani nasıl desem bu, bu hastalık hakkında e, bu genel doğuştan bir hastalık, genetik de olabiliyor. Ama maalesef bazılarında mesela genetik değil, hiçbir e, yerde olmasa bile e, ben bu ben me- e, ben kendime örnek vereyim. Hani benim hiçbir e, babaannem, dedem falan hiç bu hastalığa sahip değil. Fakat e, ben kelebek hastası olarak doğdum. E, okula gidemeyenlerimiz var. Sonrasında maddi durumu olmayan arkadaşlarım var ki çok zor bir şey gerçekten.
Ve hani e, yani bölüyorum kusura bakma. E, Umut'la da önceden konuştuğumuz zaman şöyle bir şey dedi. Hani kendi bir arkadaşının e, okulunda sırf e, kelebek olduğu için böyle hani dediğin gibi parmakla gösterme ya da diyelim bir dalga geçme durumu olduğu için e, arkadaşı okulu bırakmış. Hani bizim de aslında yaş kitlemiz e, hemen hemen e, Umut'la ya da benle hani bir eşit olduğu için mesela bunu ben bilmiyordum ki e, Umut'un yaşındaki arkadaşlarımız da bilmiyor olabilir. O yüzden böyle durumlar olduğu zaman diyelim ki e, yani gördünüz. Hani bununla bu zaten dalga geçecek bir durum değil ve hani zaten normal bir arkadaşınız. O şekilde davranmak gerekiyor.
Doğru yani gerçekten hani ben eee birazcık da kendime örnek vereyim. Hani çünkü eee, çok fazla yaşayan insan bilmiyor. Ben çoğu zaman işte okuldan gidiyordum. Hani ben hayatımda gerçekten hiç arkadaşlarımla basket oynamadım. Benim en çok istediğim şey. Hani bu hastalık geçse ben basket oynamak isterim.
Ee, işte yani bunu yapamayınca gerçekten çok zor oluyor. Ceyhun abi kusura bakma, biraz kötü oldum.
Yok yok yok, önemli değil, önemli değil. E, bizim aslında burada yakındığımız durum gerçekten e, insanların farklı gözle bakması. Yani diyelim işte bir annesi diyelim çocuğuyla yürüyor ve annesi gösteriyor, bak bak ne olmuş, hani yanmış mı bu çocuğa, ne yaptınız gibisinden şeyler geliyor. Ama bunların yani sonuçta onların elinde olan bir şey değil ve bunlara gerçekten de ön yargısız bir şekilde davranmak gerekiyor. Ve hani bu benim de senin de başına gelebilirdi böyle bir durum. Hani o yüzden biraz daha biraz daha özen.
İşte dedim ben basket oynayamıyorum hiçbir arkadaşımla. Yani tabii ki çok daha büyük dertleri olan insanlar var. Kolu bacağı olmayan veya işte annesini babasını hiç görmemiş insanlar var. Ama e, ben hep şükrettim. Hani her zaman siz de yapın. Hep şükredin. Çünkü e, illaki kötü, kötüleri var. Bundan daha kötüleri ama bazen insan teselli de duymak istemiyor. Çünkü bunu çok fazla yaşayan bir insanım. Ee, umarım hani Ceyhun abi çok sağ olsun, çok yardımcı oldu bana. Ee, hani elimizden geldiğince bu hastalığı yayıyoruz çünkü şu anda e, hiç kimse bilmiyor. Yani ben bir doktora gittiğim zaman kelebek hastalığı duyunca o neydi falan diyorlar. Hani ki onlar e, bu işin okulunu okumuş işte dört beş sene, hatta kimi on sene okumuş insanlar. E, Furdan'ın kurduğu bir Kelebek Çocuklar Derneği var. Yardım amaçlı. İşte orada belki daha çok fazla çocuk var. Hani benden değil onlardan da belki dinleyebilirsiniz. Şimdi onları da ben bilmiyorum. Bu işte video çekilmesi amacı zaten farkındalık. Ee, vallahi abi umarım işte bazıları farkında olmuştur inşallah. Hani eğer benim gibi insanları görürseniz hiç çekinmeyin onlardan, kaçmayın. Hani yeni tanıştığınız bir insan, ben hani şey yapmam işte bana birisi gel dokunmak bile istemiyor. Ben orada çok üzülüyorum mesela. Hani siz gelin, hani bulaşıcı bir hastalık değil bu. Hiçbir şekilde bulaşıcılığı yok. Ama tabii ki şöyle bir şey de var. Yani ben de mesela açık yara var. İşte diğer arkadaşlarım da birazcık yaralarımız bu arada. Bakım, sürekli bakım gerekiyor yani. Ee, her gün düzenli bakım yapılması lazım. Ve bakım yapılmadığı zaman işte bu yaralar daha kötüye gidiyor. Her gün işte düzenli bakım, kremler, mremler. Ee, böyle yani gerçekten e, canavar mısın diyen oluyor. Yani çok sa- saçma geliyor yani, canavar mısın? Hani artık çok e, alıştığım için, çok duyduğum için alıştım yani, artık hiçbir şey demiyorum. E, yani eğer kelebek hastası olan arkadaşlarım varsa veya başka bir e, durumda olan varsa hani hiç kafasına takmasın. Hiçbir şekilde insanlar ne derse desin hiç kafanıza takmayın, hiç gerek yok. Sadece kendinizi üzersiniz. Onlar hani bazı çocuklar benim yaşımda aile terbiyesi almamış diyorum. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış. Ee, yani hiçbir şekilde üzülmeyin. Kendi yolunuza bakın, devam edin. Hani E, tek arkadaşım benim mesela bu yolda işte annem babamdı. Bir de yani e, şanslı olmak gerçekten apayrı bir şey. Çünkü hani okul okumayanlar var dediğim gibi. İki, e, ikinci, üçüncü sınıfta okulu bırakmış benim on yedi on altı yaşında ablalarım var ve abilerim. Hani benim amacım sadece birazcık farkındalık yaratmaktı Ceyhun abi böyle.
E, zaten şu şekilde Fulden Aras'ın kurduğu bir hani dernek var ama oradaki tabii ki insanların çoğu yetişkin olduğu için hani belki de bizim şu an e, YouTube izleyen kitleye ulaşamıyorlar. Ve tabii ben de e, Umut aracılığıyla böyle bir şeyi fark ettim ve e, hani sizlere de ulaştırmak istedim bunun e, ne olduğunu anlatmak. Umut'a da burada teşekkür ederim. Hani kendisi e, anlattı çok güzel bir şekilde. Hani bilmediğiniz bir şeyse eğer öğrenmiş oldunuz. E, bir de şimdi tabii şöyle bir şey yapacağız. E, Umut tabii bizim kanalı bayağıdan beri izliyorsun galiba, öyle mi? Ne kadar zamandan beri?
Abi valla yani o üç D çizimlerden beri neredeyse bayağı takip ediyorum.
O zaman bayağı böyle hani şey birkaç seneden beri takip ediyorsun herhalde.
İşte bu e, aynen aynen.
Tamam. Yani biz de şöyle bir şey yapmak istedik. E, Umut'la beraber bir tane çizim yapacağız. Ve onu videonun da sonuna koyacağız. Yani umarım ki anlatabilmişizdir. Hani Umut'a da geldiği için çok teşekkür ediyorum. E, o zaman şimdilik biz çizime geçelim.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.